yedi yaş üzeri şiddet ve korku.
Başlat. Dur.
Neyse, merhaba arkadaşlar. Oyuncak videosuna hoş geldiniz.
Yıllardır çekmiyoruz be.
Yıllardır çekmiyoruz şimdi. Oyuncak videomuza başlıyoruz. üç, iki, bir, sıfır. Onlar arkadan avlarlar lar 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 lar. Ah. Neyse arkadaşlar. Neyse.
Aa, troller mi katıldı aramıza?
Trollen.
Az birbirleriyle konuş.
İşte senle trollen. İşte senle trollen. Dabarsın be ya. İyiyim be ya. Neyse.
Az bence troller katılmasından gitsin.
Trollen gitti. Trollen öldü.
Az ben dedim ben bana yok yazar.
Tro Trollen. Trollen. Trollen.
Gaga!
Aa, kalk kalk. Evet.
Gaga!
Hadi birazcık sarılalım.
Evet ama ben sizi çok özledim. Yıllardır video çekmiyoruz diye.
Evet, evet.
Ben arkadaşları da özledim bu arada. Arkadaşlar ne yapıyorsun?
Evet. İyiyiz. Neyse, hadi oyun oynamaya başlayalım.
Göbeğine bandı.
Al bakalım sana, al, al.
Seni gagalayacağım.
Al, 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 al.
Ga, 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 ga. Aa, acıyor. Anne. Anne. Ne oldu kuzucuğum benim? Ne oldu kuzum? <laughs> Gagak beni gagaladı. Kuduruk. Kuduruk. Tamam tamam anne kızma. Ha, biz geldik anneciğim. Şimdi bunları yok edeceğiz.
Bakın kafamda el var. Benim gıdığımda. Benim gıdı. Bak burası da benim gıdı.
Az yapma.
Benim gıdı. İsterseniz size benim gıdığından verebilirim. Benim gıdı. Benim gıdığını ister misin?
Selamun aleyküm. İsmail.
Benim gıdığını ister misin? Benim gıdığını ister misin?
Selam.
Selamun aleyküm de. Benim gıdığını ister misin?
Az ama öyle çekmiyorduk ki.
Hmm, o zaman kişinin gıdığını ister misin ya da benim gıdığını ister misin? <laughs>
Aa!
İsterim. Aa, aa, gıdık bana vuruyor. Aa, vurma.
Benim gıdım yüzüm.
Acıyor, acıyor. Yapma, yapma, yapma.
Kok kok.
Asa, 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 asa.
Neyse ben birazcık buraya vurayım. Kok kok. Gaga. Kok kok. Benim gıdı. Benim gıdı kok kok.
Vurma, vurma, vurma. Yeter. Gel.
Hmm.
Kaç. Bu benim arkamdan geliyor kız.
Arabam, arabam. Bak bakayım hatta.
Kızım.
Arabam Dacia.
Bak benim kızım.
Seni seviyorum kaç. Benim gıdı, benim gıdı, benim gıdı, benim gıdı, <laughs> benim gıdı.
Benim kızım.
Orada oynayın. Şarj aletini de alın.
Neyse, ben şimdi buradan uyuyayım. Neyse, ben şimdi buradan uyuyayım. <laughs> Uçan.
Çok komik.
Neyse. Ben en iyisi burada uyuyayım. Neyse, en iyisi burada uyuyayım. Ha? Oğlum ya ben nerede yukarı çıktım? Neyse. Atlayayım bari.
Az yanlış ayıcı almışım.
Oh. Şiverme. Hop şiverme.
Hop şabarma.
Dot, re, mi, fa, dot, re, mi, fa, sol.
Gel gel. Aç kapıyı aç. Açmayacağım, orada kal. Arkadaşlarını bulamaz seni.
Burada yanlış oluyor. Dur.
Gel gel. Aç kapıyı aç. Açmayacağım, orada kal. Arkadaşlarını bulamaz seni.
Topum trene düştü. Topum.
Ay bir tane daha oldu.
Topum trene düştü. Neyse topuma bineyim, topuma. Hı? Hı? Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Hayır. Oh. Nasıl böyle oluyor ya? Oğlum.
Ahaha. Bulamazlar ki bunu kafesteyken. Bunu ben alıp götürür ve böyle kalır. <laughs>
Nefes alamıyor. <laughs> Nefes alamıyor. Nefes alamıyor.
Ne yapıyorsun?
Aynen nefes alamıyor.
Ne yapıyorsun? Kalk kalk. Hayır, çıkartamazsın. Bir şartla çıkartırsın.
<laughs>
O da bir arkadaşını öldürmen gerekiyor.
Ya bunu çok seviyorum. Bunu öldürmek istemiyorum. Gırkayşe bizim arkadaşımız.
Hayır. O bizim arkadaşımız değil. Benim sadece gördüğüm kişileri.
O zaman. Evet.
Evet, bunu, bunu gördüm.
Dın dın dır dır dın dır dın.
Aa, ben seni öldürebilirim.
Ya. <laughs>
Anca bunu öldürmen gerekiyor. Ha, beni öldüremezsin. Ha, arkadaşın kafesten çıkamaz ki. Bunu öldürmeden.
Hı? Ha? O.
Bunu öldürmemiz lazım artık.
O.
Bu arkadaşı öldürmeniz gerekiyor yoksa bunu kafesten çıkartamazsınız.
Hı.
Sus be! Sabahtan beri yaşamı. Siktir ama.
Neyse. <laughs> Neyse. Ben en iyisi burasını koklayayım. <laughs>
Az şimdi bu göbüşlü, şimdi bunlar çıkacak. Ha, şimdi şu tabelayı alayım. Kafamdan çıkartayım ve... Ha.
Tamam ya, neyse. Neyse ya.
Şimdi geri takabilirim bunu.
Neyse ya. En iyisi ben burasını süpürgenin burasını koklayayım. <laughs>
<laughs>
Süpürgenin burasını koklayayım.
Duş yaparım. Mis gibi duş yaparım. Mis gibi duş. Mis gibi. Bunu çek.
Neyse dur.
Bunu çek.
Neyse ya.
Mis
Tamam. Ya neyse ya.
mis gibi duş yaparım.
En iyisi ben süpürgenin...
Mis, mis gibi duş yaparım.
Ya neyse ya. En iyisi ben süpürgenin şurasını koklayayım.
Mis gibi duş, mis gibi duş, mis gibi duş yapalım.
<laughs>
Mis gibi duş yapalım. Çok güzel kokalım. Mis gibi kokalım. Mis gibi kokalım. Mis gibi kokalım. Mis gibi mis gibi kokalım. Şöyle kanatlarımı da yıkayayım. Şöyle ayağım. <laughs> Gıdıklanıyorum.
Ah, lanetlendim. Burasını koklayanlar lanetlenir.
Ben de koklayayım o zaman.
Ah. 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 Ben seni çok seviyorum. Canım bana benim. En iyisi seni öpeyim. Hmm. Hadi insan arkadaşlarımızı öldürelim. Tamam. Ah. Cumartesi. Bir tek cumartesi kaldı. Eyvah arkadaşlar lanetlenmiş. Ben asla koklamayacağım. Ben asla koklamayacağım. Ben asla koklamayacağım. Bir koku. Eee, ke keşke koklamasaydım. Neyse. Ben insanları öldürmeyi çok seviyorum.
Oh, yeni evim yapıldı.
Hadi arkadaşım. Aa, sen de mi lanetlendin? Evet.
Gelin gelin arkadaşlar. Şu yeni yapılmış ev var. Şu
Ey. Canım benim. Sana sana lollipop vereyim mi? Hı hı.
az ben de yiyeceğim. Az sen yaladın mı?
Hı hı. Ay.
Tamam.
Deniz Asyan'ınki de salam kokuyormuş. Kiyin.
Beyaz Asya mı yaladın?
Hayır. Sadece salam kokuyor.
Beyaz Asya'nın neyi?
Dile. Neyse.
Yani bugün salamı yemeyiz.
Evet. Neyse biz yürüyelim. Arkadaşım ne yapmak istersin? İyiyim. İşte istediğimiz yere geldik. Ha? Halacığım. Halam benim.
Onu çektikten sonra bunu da çek, tamam mı? Şimdi bunu çek. Bu akşam da ne kim ya? Lan niye çekmiyor?
Hmm.
Çek. Bu akşam da kim?
Hmm. Lollipop tank.
Hayır, onu ben yiyorum, o yüzden buraya koydum.
Putup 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 putup. Lambacı.
Aa, yardım edin.
Lütfen buraya yapıştır. Buraya yapıştır. Hayır. Orasının kilidi daha açılmadı. E nasıl açılıyor? Her bir oyuncak videosu çektiğimizde. Aa, hakikaten kilidi açılmış. Ya o zaman buraya taksana ya. Orada on altıncı bölümüne gelince. Of bak acıtıyor senin yüzünden. Hadi zombiye dönüş. Zombi. Zombi. Oo. Ah, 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 ah. Kaç kaç. Herkes koşsun.
<laughs> Seni bu... Dur kilitsiz yapayım da bu bana açsın, ben kaçayım. <laughs> Hayır.
Seni kurtaracağım çünkü ben bir zombiyim.
Hayır, onu kurtaramazsın. O iyiden.
Oh. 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 Hemen sana bir diken batma, battırayım.
Aha. Ben de kendi kafesime geri döneyim.
Ne yapmış bu çocuğu?
Şimdi sen, şimdi sen tuzak göstereceğim. Zombi. Zombi. Biraz daha acıdığı için en güçlü zombiye dönüşeceğim. Ben dokuz bin doksan dokuz kat zombiyim. Bir kere daha bir şey batarsa veya bir yerim acırsa daha da çok kat zombi olurum. Sen kaç katsın? Dört. O zaman gel lan buraya. Seni benden hiç kimse kurtaramaz. Ana! Anne! Tamam.
Aldım geldi. Çeksene. Beraber. Öldür. Öldür çıkarlar kalmıyor.
Sonunda öldü. Hadi. Neyse. Puppet on. Hadi, hadi, hadi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Yes. Neyse. Şimdi bunu takalım. Acıyacak birazdan. Ah. Oldu. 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 Oldu.
Ne oldu? Ne yapıyorsunuz? Kalk kalk.
Taktım.
Aa, kalk kalk. Ben de birazcık yardım edeyim. Kalk kalk. Ah, acı. Zombi.
<laughs>
Daha çok acıdığı için daha da çok giriştim.
Zombi. Ha, yapamazsın. Bana bir şey yap.
Sizi götüreceğim. Ga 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 ga.
Öldüreceğim. Bak tuzağını hemen bat. Neyse. Eğer aşağı inerse düşecek, diken batacak. Aşağı inecek ve diş, diken batacak.
Burada tuzak varmış. O zaman yukarıdan geçeyim.
Hayır. Bak hile yapıyor. Gördünüz mü? Evet gördük. Bak hile yapıyor. Gel.
Ben ölümsüzüm.
Ye. Oo! Zombi. Zombi. Hayır.
Aa, şöyle yapacağım.
Bacım acıyor. Vay. Ah! Zombi, zombi.
Ne oldu?
Bir yerim kanıyor. Bana yardım edin. Yok. <laughs> Kupa Disco.
İşte biz kazandık. Oley! Diskoyu kazandırdık.
Osimhen iki sıfır. Osimhen iki sıfır. Çaksana lan, çaksana lan. Bırak çaksana lan, iki sıfır Osimhen.
Kupa Disko! İşte biz kazandık. Oley! Diskoyu kazandırdık. Kupa işte kazandık. Siz şimdi görürsünüz.
Hayır. Asus'tan çıkamıyormuş.
Hmm.
Oraya silikon yapıştırıcısıyla yapıştırmışlar.
Hmm. Oh. Hı? Bunu çıkar. Çık, çık, çık. Çık. Hop.
Ver, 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 ben çıkartırım.
Tut, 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 tut.
Asotap'ta silikon yapıştırıcısı olsun. Ve bu uyurken onu içine sokup yapıştırsınlar. Ben, ben, ben niye kupayım?
Kupa, kupa, kupa disco, kupa disco, kupa disco, kupa disco, kupa disco, kupa disco, kupa disco.
Niye böyle bir şey yaptınız? Oyun! Oyun lazım bize. Oyun hamuru, oyun, oyun hamuru.
Oley, kazandık.
Oyunda ben de sana hediye getireyim. Dur. Ben hediye getireyim onu. Dur. Ben sana hediye getireyim ya. Aras elini çek. Çünkü ona kupa veriyorum ya.
Hmm.
Al bakalım kupan.
Oley.
Disco kupa.
Dur, dur.
Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Tamam.
Bay bay.